Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Kimya Her Yerde ünitemize geçiyoruz ve ilk olarak temizlik maddelerini inceleyeceğiz. İnsanlar hastalıklardan korunmak, sağlıklı yaşamak, yaşadıkları ortamların hijyeni için çeşitli temizlik maddeleri kullanırlar. En yaygın olarak kullanılan temizlik maddeleri sabunlar, deterjanlar ve çamaşır sodasıdır. Sabunlarla konumuza devam edelim. Sabun, bitkisel ve hayvansal yağların sodyum hidroksit, halk arasındaki adıyla ne diyorduk? Sud kostik veya potasyum hidroksit yani potaskostik ile tepkimesiyle elde edilir. Kısaca tepkimemizi şöyle gösterebiliriz. Yağ kostik maddelerimizle yani bazımızla reaksiyona giriyor, sabun ve gliserin oluşturuyor. Burada kullandığımız kostiğimiz eğer sodyum hidroksit ise sert sabun elde ediyoruz. Potaskostiği kullanırsak yani potasyum hidroksiti yumuşak sabun yani Arap sabununu elde ediyoruz. Sabunun yapısına bir bakalım. Şimdi ne dedik? Sabunumuzu oluştururken yağlarımız bazımızla tepkimeye giriyor ve tepkime sonucunda sabunumuz ve gliserinimiz elde ediliyordu. Şu yapıyı, sabunun yapısını açacak olursak, şu uzun gördüğümüz yapıda biz bu yapıyı iki bölümde inceliyoruz. Bu e, sodyum asetat kısmını baş kısım, geri kalan kısmı ise kuyruk kısım diyoruz. Kuyruk kısım hidrofobtur, yani suyu sevmeyen kısımdır ve apolar yapılıdır. Baş kısım ise hidrofil yani suyu seven kısımdır ve polar yapılıdır. Peki sabun nasıl temizler? Şimdi sabun kirleri temizler. Kir nedir? Yağ ve benzer maddelerden oluşan, suda çözünmeyen bir karışımdır. Kir olarak nitelendirilen yapılar genellikle apolar yapılardır. Sabunun yapısındaki hidrofob kısım kirlerle etkileşir. Çünkü hidrofob kısmımız neydi? Apolar yapılıydı. Hidrofil kısım yani suyu seven polar yapı, yapılı bölüm ise kirle etkileşen kısmı suya çeker. Böylece kirli yüzey temizlenmiş, kirden arınmış olur. Sabun suyun yüzey gerilimini düşürür. Böylece ıslatabilirliliğini arttırır. Bu nedenle de yüzey aktif maddedir sabunlar. Şimdi sabunumuzun kiri nasıl etkilediğini şöyle bir inceleyelim. Kirimizin üzerine şimdi sabun geldiği zaman şöyle sabunu gösterelim.
Baş kısım ve uç kısım olmak üzere. Baş kısım neydi? Hidrofildi. Yani suyu seven, suyla etkileşime giren kısım. Uç kısım ise hidrofobtu. Apolar yapılıydı ve suyu sevmeyen kısımdı. Sonuçta apolar yapı, apolar yapılı kirle etkileşime girecek ve şu şekilde kire tutunacaktır. Kire tutunduğu zaman kiri ne yapacak? Şöyle tutundu kire. Ne yapacak? Kiri çekecektir. Kiri çekerken, kiri çeken kısım aslında şu hidrofil dediğimiz suyu seven kısımdır. Tutunmadan sonra kiri yüzeyden kopartacak ve kirimiz şu şekilde suya karışacak. Eğer çamaşır makinesinde bir temizlik yapıyorsak suyla dışarıya atılacaktır kirimiz ve yüzeyimiz de kirden arınmış olacaktır. Geldik deterjanlara. Deterjanın ham maddesi petroldür. Sabun gibi hidrofil ve hidrofob kısmından oluşur. Bakın yapısına. Sabunlar gibi deterjanlar da yüzey aktif maddelerdir. Yaygın olarak kullanılan deterjan laurilden elde edilen sodyum lauril sülfattır. Yine ne dedik? Deterjanın da yapısı aynı sabunun yapısı gibi baş kısım ve kuyruk kısmından oluşuyor. Baş kısım yine polar, yani suyu seven hidrofil yapılı. Kuyruk kısmı hidrofob, suyu sevmeyen apolar yapılı bölümdü. Bu gördüğümüz yapı sodyum lauril sülfat S L S olarak adlandırdığımız yapının açık halidir. Şimdi deterjanlar petrol kökenli olduklarından dolayı e, bazılarının yapısında benzen halkası da bulunuyor. Bakın burada dodesil benzen sülfonat örneğini verdik. Buraya benzen halkası e, gelmiş. Bu nedenle kolay parçalanamıyorlar doğada. Mikroorganizmalar bunları kolay parçalana, parçalayamıyor ve bu nedenle de çevreye daha zarar veriyorlar. Ancak sabunun yapısında hayvansal ve bitkisel yağlar olduğu için çevreye zarar vermiyor. Deterjanların özelliklerine bakalım. Temizleme özelliği sabunlardaki gibidir. Evet, yine aynı şekilde hidrofob ve hidrofil kısmın kire yapışması sabundaki gibi oluyor. Hidrofob kısım kirle, hidrofil kısım ise su ile etkileşecektir. Deterjanlar sert sular. Neydi sert su? Kalsiyum ve magnezyum iyonları içeren sular sert sulardı. Bu suya sertlik veren iyonlarla çökelti oluşturmazlar. Oysa sabunlar bunlarla çökelti oluşturuyorlar. Bu nedenle de sabunlardan daha etkili maddelerdir deterjanlar. Sert sularda da e, kolaylıkla kir çözme özelliğine sahiptir. Ayrıca soğuk sularda da yine sabundan daha etkili olarak kir çözme özelliğine sahiptir deterjanlar.
Deterjanın temel bileşinde, bileşenleri neymiş? Ona bir bakalım. Yüzey aktif maddeler diyoruz. Bu yapısında bulunan hidrofil ve hidrofob uçlar sayesinde e, ne dedik? Bunlar işte yüzey geril, suyun yüzey gerilimini düşürüyordu ve suyun yüzey gerilimi düştüğü zaman ıslatabilirlik özelliği artıyor ve köpük oluşumu oluyor deterjanlarda. Sertlik gidericiler var. Yine sert e, sular kalsiyum ve magnezyumdan zengin sulardı. Bunları e, çöktürerek e, deterjanın etkinliğini arttırıyor bu sertlik gidericiler. Kirin e, geri dönüşünü önleyicilerimiz var. Ağartıcılarımız var yapısında, temel bileşenlerinde bir de dolgu maddelerimiz oluyor. Bu deterjanlarda etken maddelerin belirli bir oranda bulunabilmesi için kullanılan tuzlardır bu dolgu maddeleri. Şimdi bakalım sabunla deterjanın birbiriyle ilişkisine, farklarına, benzerliklerine. Şimdi sabunlar katı ve sıvı olabiliyor. Deterjanlar ise toz, jel ve sıvı halde olabiliyorlar. Sabunlar bitkisel, hayvansal yağlardan, deterjanlar ise petrol türevinden elde ediliyor. Sabun doğada çözünür, parçalanır, çevreye daha az zararlıdır, doğayı kirletmez. Ancak deterjanlar ne demiştik? Petrol kökenli olduklarından dolayı çözünemiyor, mikroorganizmalar bunları parçalayamıyor. Bu nedenle de çevreye daha zararlıdır, daha çok kirlilik yaparlar. Sert sularda sabunun temizleyici özelliği azalırken, sert sularda deterjanın etkin temizlik özelliği sabuna göre daha fazla oluyordu. Kişisel temizlikte kullanılan malzemeler neydi? E, kişisel temizliğimizi yaparken şampuan, diş macunu, katı sabun ve sıvı sabun kullanıyorduk. Şampuan içerdiği deterjan aktif maddelerle saçlarımızdan kiri ve yağı söküyor. P H düzeyi cildimize göre ayarlanıyor ve bu şekilde de saçlarımızın daha yumuşak bir e, görünüme sahip olmasını sağlıyor. Diş macunu diş sağlığı için kullandığımız bir malzemedir. Etken maddesi florür iyonudur. Bu iyon bakteri ve mikropları temizleyerek diş minesini güçlendirecektir. Hijyen amaçlı kullanılan temizlik maddelerimiz ise çamaşır suyu, sodyum hipoklorit, kireç kaymağı, kalsiyum hipoklorit ve tuz ruhu olarak bildiğimiz hidrojen klorü yani e, hidroklorik asitti. E, bu arada çamaşır suyu ve tuz ruhunu beraber kullanmak çok tehlikeliydi. Neden? Çünkü bunları beraber kullandığımızda meydana gelen tepkimede klorür gazı açığa çıkıyordu ve bu da son derece zararlı bir gazdı. Buna dikkat edelim. Bunun ikisinin beraber kullanımı oldukça sakıncalıdır. Şimdi sorularımıza geçelim. Sorularımızla konumuzu pekiştirelim. Deterjanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş bize. Kir temizleme etkileri vardır. Evet, gördük. Hatta kir temizleme olayı hidrofob, hidrofil ucu sabunlarla aynı yapıya sahipti. Doğrudur ifadem.
Hidrofob ve hidrofil olmak üzere iki kısımdan oluşan yapıya sahipti. Zaten az önce de söyledik. Evet. Petrol türevinden elde ediliyordu. Evet. Yüzey aktif maddelerdi. Sabunlar ve deterjanlar yüzey aktif maddeydi. Doğrudur. Sert sularda etkin değildir diyor. Hayır, sert sularda hatta sabunlara göre daha etkindi. Daha fazla kir çözme özelliğine sahipti. Bunun nedeni sulardaki kalsiyum ve magnezyumla çökelti oluşturmamasıydı. O halde E şıkkım yanlıştır. Etkindir olması gerekiyor. Yanlış olan şıkkımı işaretliyorum. Diğer sorumuza bakalım. İfadeler verilmiş bize. Bu ifadelerden hangileri hem sabunlar hem de deterjanlar için söylenebilir? Yani ikisi için de ortak özellik arayacağız. Yüzey aktif maddelerdir. Evet, hem sabunlar hem deterjanlar her ikisi de yüzey aktif maddedir. İkisi için söyleyebiliriz. Yapılarında hidrofob ve hidrofil kısım vardır. Evet, yapılarını incelediğimizde görmüştük. Bitkisel ve hayvansal yağlardan oluşur. Bu sadece sabunlara ait bir özelliktir. Bunu ikisi için söyleyemeyiz. Petrol türevidir. Bu ise sadece deterjanlara ait bir özelliktir. Sabunlarda yoktur. Söyleyemeyiz. Sert sularda temizleme özelliğine sahiptir. Bu ifadede kime aitti? Deterjanlara. O halde beşinci ifadeyi de her ikisi için söyleyemiyoruz. Bu durumda her ikisi için ortak olan sadece bir ve iki ifadeleridir diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıda verilen özelliklerden hangileri hem çamaşır suyu hem de kireç kaymağı için ortaktır? Şimdi çamaşır suyu ve kireç kaymağının hemen bir formüllerini yazalım. Çamaşır suyunun formülü neydi? Sodyum hipokloritti. Kireç kaymağının formülü neydi? Kalsiyum hipokloritti. Evet. Bakalım şimdi. Yapılarında hipoklorit iyonu içer mi? Evet. Her ikisinde de vardır. İkisi için de söylenebilir. Yüzey aktif madde olmama. Yüzey aktif maddeler kimdi? Deterjanlar ve sabunlardı. Bunlar yüzey aktif madde değildir. Doğrudur. İkisi için de söylenir. Hijyen amaçlı kullanma. Evet, her iki maddede hijyen amaçlı kullanılıyordu. Doğrudur. O halde her üç ifadede ikisi için ortaktır. Cevabımız bir, iki ve üçtür diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Evet, bir bileşik verilmiş bize. Bu neydi? Bakıyoruz. Sodyum asetat vardı. Bu kimindi? Sodyum olduğuna göre sabunun, hatta sert sabunun yapısıydı. Şimdi bu bileşikle ilgili A ve B kısımları verilmiş, bize soruluyor. Baş kısım hangisidir demiş. Baş kısım B'ydi. Kuyruk kısım ise A'ydı. Hidrofob yani apolar yani suyu sevmeyen uç hangisiydi? A bölümüydü, yani kuyruk kısımdı. Hidrofil yani suyu seven, daha doğrusu kir temizlemede e, suyla beraber kiri kaldıran kimdi? B'ydi. Polar yapılı uçtu. Hangi moleküldür diyor. Zaten başında da söyledik. Sabunun yapısıydı bu. O halde sabundur yazarız. Evet sevgili gençler, bu videomuzda temizlik maddelerini inceledik. İlgili soruları çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.